Diyeceksiniz şimdi. Nasıl tuhaf bir başlangıç böyle, değil mi? Sizi indireceğim şimdi oradan. Az önce bir video çektim. Ta cuma günü için bir alışveriş videosu çektim ve şimdi ortalığı toparlıyorum. Burada kıyafetleri giyip de sizlere göstermiştim. Şimdi bir de toparlaması var. Bu da kamera arkası oluyor. Sizlere göstereyim. Dağıttık dağıttık. Şimdi bir de bunları toplamak var. Bunları topluyorum şimdi. Şöyle oturayım da benden alıştığınız gibi vlog çekeyim. <laughs> Elimde. Bana da zaten çok tuhaf geliyor öyle tripod'un üstünde. Şunun üstünde. Saat öğlen oldu. Ben sabah video çektim. O yüzden vlog çekemedim. Biraz geç başlıyoruz o yüzden. Çocuklar anneanne diyeceğim, anneannemlere. Anneannelerine gitti. Benim annemlere gittiler az önce. Benim teyzem buradaydı. Çocukları sevmeye gelmişlerdi kuzenlerimle beraber. Ve çocukları aldılar. Annemlere doğru gittiler yürüyerek. Bizim annemle aramız o kadar uzak değil. Belki yürüyerek 7 dakika falan. Yavaş yürürsen 10 dakika. Yani arabayla 2 dakikada gidiyorsunuz. Annemlere çok şükür <laughs> artık çok yakınız. Annem de aramıştı, çocukları getir, çocukları özledim dedi. O yüzden onlar oraya gittiler. Benim için de iyi oldu çünkü böylece rahat rahat videomu da çekebildim. Az önce sizlere için de işte video. Aa, bu da bir tanesi bu arada. Bu kazak. Ama hepsini şimdi bir şey söylemiyorum. Cuma günü videoyu beklemeniz lazım. Şimdi bir şey ip ucu falan da vermiyorum. Çocuklar hazır yokken ben de şimdi aşağıları rahat rahat toplayıp süpüreceğim. İsterseniz bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz ama sıkıcı. Bu arada şu panoyu görüyor musunuz? Hani benim de kameraya aynada görüyorsunuz. Paris'ten aldığım pano. Onu ben aslında yatağın üstüne asacaktım ama vazgeçtim. Pano çok küçük geliyor oraya. Yani böyle kayboluyor sanki koca yatağın üstünde. Oraya böyle büyük bir tane pano alsam bence çok daha güzel olur. Böyle renkli renkli, pembe tonlu, odaya uyacak bir şekilde. Öyle karar verdim ama şimdi bunu ne yapacağım bilmiyorum. Aslında oraya almıştım. Aşağıya falan asmak istemiyorum. Kaldım şimdi böyle bir panoyla. Bu arada herkes benim bu highlighter'ımı soruyor ya. Bu allık, size göstereyim. Benim çok eski, hala daha bitmeyen bir allık. Hema Blush Wet and Dry 02 numara. Herkes soruyor. Bir allık, içinde şey var işte, sim var.
Bu da Melis'in dolabı. Şöyle altı çoraplar falan var. Ve bu sürekli düşüyor buradan. Az önce İlhan Melis'in yatağını bir tık uzattı. Daha nevresim takmam lazım. Bu bir parça daha böyle eklendi yani. Bir tık daha uzattık. Melis çünkü dönmeyi memeyi çok seviyor yatağın içinde. O yüzden bir tık daha büyütsek daha iyi olur dedik. Bir tık daha büyüttük. Birazcık daha büyütsek kişilik yatak oluyor ama yok, böyle daha iyi. O yüzden bunu tekrardan yine yukarı çıkartacağım. Şöyle çatıya. Melis'in okuma köşesini şimdilik böyle yaptım. Aslında böyle istemiyorum. Şu yukarıdan beri aşağıya tül sarkıtacağım. Işıklandırılmış. Öyle daha hoş olur. Ama şimdilik böyle. Ve çocuklar evde olmadığı için şimdi çok düzgün duruyor. Okay, az önce annemi aradım ve Mert orada uyumuş. Öğlen uykusunu. O yüzden <laughs> aslında gidip alacaktım şimdi çocukları ama Mert orada uyuduğuna göre. Madem iyi, o zaman <laughs> biraz şey kaldım böyle. O zaman buraları yani süpüreyim, temizleyeyim. Ya öyle yapayım ben de. Hazır çocuklar yokken ben de temizlik yapayım. Değil mi? Bir posta çamaşır attım az önce. Bir de annem akşam yemeğe gel dedi. O yüzden akşam bir de oraya gideceğiz. Bugün ne çabuk geçti öyle. Bu oda hala bana çok karışık geliyor ya. Galiba halılardan dolayı. Halılar çok böyle renkli renkli ya. Odaya böyle <laughs> şey katıyor böyle. Benim koltuğum hala gelmedi. Hala bir haber falan da yok. Yani koltuğumun gelmesini dört gözle bekliyorum. Çünkü biliyorum ki odanın havası değişecek. Bizim seçtiğimiz koltuk çünkü uzun. Böyle büyük, ta boksu kaldıracağız da artık çünkü boksa yer kalmaz. Bir de zaten gerek duymuyorum da Mert büyüdü. Neredeyse kullanmıyoruz. Krem rengi bir koltuk. Açık renk. Böyle odayı aydınlatacak çünkü bu çok koyu. Yemek masası da değişecek. Onu da yakında beyaz beyaz bir tane çok güzel gördüm, gözüm var onda, onu alacağım. Yakında o da gelecek, o da değişecek. Bu oda hala diyorum ya oturmadı da hala böyle bekliyor. Koltuklar gelmeden ben halıyı almam. Ve ben bu duvarı boyayacağım galiba. Ben renkli renkli seviyorum. Ben böyle çok sade sevmiyorum. Şu karşı duvarı diğer evimizde koltuğun arkasını boyamıştım ama bizim burası şeyle ortada kapı var.
Güzel olmaz diye düşündüm. Komple duvarı böyle boyasam diye düşünüyorum. Bir aydan beri hep aklımda. Nereye gideceksiniz? Gidip geliyorum renk olayında. Bir laventa mavisine kaçıyorum. Bir daha böyle pastel mavisine kaçıyorum. Bir çok böyle mavi griye kaçıyorum. Ama mavimsi bir ton düşünüyorum. Önce emin olmak istiyorum ki bir de diğer mobilyalara uyması lazım tabii ki. Çünkü koskocaman duvar, ilk içeri girdiğinizde bam diye böyle yüzünüzde olacak. Ve eşyaları da. Sizin bir fikriniz varsa, aralarınızda böyle ev dekoruyla uğraşan dekorasyoncu, öyle demiyorlar. Yani bu işlerle uğraşan varsa bu duvara neye boyamam lazım? Yukarılar süper. Yani gerçekten Melis'in odası olsun, Mert'in odası olsun, bizim yatak odamız olsun. Çok beğeniyorum ama buraya geldiğimde burada sanki böyle hani bir şey yapmam lazım da böyle ismini veremiyorum. Ne yapmam lazım? O yüzden ben şimdi bu duvara taktım. Bu duvarı boyayacağım. <laughs> İlan deli oluyor benden var ya. İlan'ı gerçekten deli ediyorum. Ama bu koltuklar gelsin sürekli, ama bir koltuk gelsin diyorum da bir koltuk gelemedi gitti. Size eve böyle hızlıca göstereyim ki bilirsiniz ne demek istediğimi. Bu giriş bitmiş hali. Bu da bunu yeni aldık. Tam buraya kestirdik özel. Çok iyi oldu. Burası giriş. Ayna daha hala buraya asılacak. Böyle ufak tefek işlerimiz hala var gördüğünüz gibi. Ben buraya bu giriş katına bayılıyorum. Çok seviyorum. Tam istediğim gibi oldu. Halbankımız var. Terlikler. Burası böyle kalması lazım çünkü bunun altından beri evin altına girebiliyorsunuz. Bodrum katı gibi değil de Kruipruimte diyorlar. Hani yarım metre falan. Yani sadece böyle askerleme, emekleyerek geçebilirsiniz. Evin tamamen altı. Bir sorun falan çıkarsa usta oraya girebilmesi için orası açık kalması lazım. O yüzden üstünü laminatla kapatamadık. Böyle bir çözüm bulduk biz de. Ama onun önüne ben bir şey alacağım çünkü böyle çok gözüme batıyor. Oturma odasına giriyorsunuz. Şöyle zaten bu halılardan dolayı çok karışık görünüyor. Çocukların oyuncakları da var tabii ki. Oyuncağın hepsini ben yukarıya atamam. Çünkü burası bir bebekli ev olduğu için oyuncaklar tabii ki olacak. Ben çocuklarımı sürekli her oynamak istediklerinde yukarı götüremem. Tabii ki oyuncaklar olacak. Onlar beni hiç rahatsız etmiyor. Beni rahatsız eden halılar. Halılar çok gözüme batıyor galiba. Bunu da çok, bunun içinde çok oynuyorlar. Vloglarda da görüyorsunuz. O yüzden o da kalacak. O, ellemiyorum onu. Ama gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Yemek masası değişecek.
O bizim bilgisayar ofis köşemiz, yaptık orayı. Şöyle döndüğünüzde işte televizyon köşesi, halı, koltuklar, bu box. Bunların hepsi bu böyle komple değişecek. Az önceki anlattığım gibi.
Bak Mrs.
Anne de çıkarsın ceketini. İlhan saçlarını kesti. Ay. Siz oynadınız mı? <laughs> Yürüyor ya. Hala daha tuhafıma gidiyor. Bacağımda Melis var.
Marktplaats niet verwacht.
Var. Alo. Alo. Oh, oh. <laughs> Burası karanlık ya, ışıkları açalım. Ev makarnası. Annem makarnayı kendisi yaptı. Kıymalı. Bu da ıspanak yemeği. Bunları kim yaptı bunları? Kim yaptı onları?
Yaptım.
Kim? Tantı mı yaptı?
Ya.
Banyo yaptıracağız şimdi çocukları.
Anne hadi bir yapalım.
Hı. Hadi bıcı bıcı yapalım ya. Mertçe, ya yok.
Şey o.
Ya yok Mertçe.
Wow.
Onun yapacak.
Oh mis. Mükemmel.
Bilmiyorum.
<laughs>
Git ablayla yat hadi, ablayla beraber uyuyun.
Yat çıkıyor zaten.
Ne? Olmuyor lan. Bakalım.
Tamam sağıma bakın hadi.
Kalk. Kalk kalk kalk. Işığı kapatsana aşkım. Kalk. Kalk Mert'çe kalk. <gasps> Wow. <gasps> Sen nereye Mert? <laughs> Dat is mooi.
Boven.
Evet, boven. Yukarıda.
Yukarıda.
Sen nereye gidiyorsun? İniyorsun.
Kijk. Mooi.
Birisi sıkıldı. Kijk eens, kijk. Wow. Siyah görünmüyor şimdi. Hadi bakalım. Sen de kendi yatağına hadi.